D vitaminimiz. Ne kadar önemli bir besin takviyesine geldik. Bütün uzmanların, bütün bilim insanların, bütün doktorların muhakkak kullanmamız gereken dediği D vitamini. İnsan sağlığı için hayati öneme sahiptir sevgili arkadaşlar. Güneşe maruz kaldığımızda vücudumuz tarafından üretildiği için güneş vitamini olarak da bilinir. En önemli işlevi bağışıklık sistemini güçlendirmektir. Kalsiyum ve fosfor emiliminde de emilimini de düzenler D vitamini. Yeterli miktarda D vitamini almak kemikleri güçlendirir. Kanser, diyabet, e, osteoporoz gibi hastalıklara karşı da bizi korur. Peki osteoporoz neydi? Şöyle bir bakalım. Vücudumuzdaki kemiklerin sertliklerinin azalması, kalitelerinin bozulması, zayıf, zayıflaması ve kırılabilir hale gelmesiyle ortaya çıkan ve tüm iskeletimizi etkileyen bir hastalık arkadaşlar. E, D vitamini eksikliği çocuklarda raşitizm, yani kemik deformasyonuna, yetişkinlerde de kemik ve kas güçsüzlüğüne neden olmaktadır. Güneş ışığının yetersiz olduğu durumlarda kanda yeterli D vitamini seviyelerini sağlamak için de muhakkak takviye almamız gerekiyor. Ne diyor doktorlarımız? D vitamini çok önemli, D vitamini çok önemli. Bir yıldır pandemiyle savaşıyoruz ve e, bu Covid, bu salgın hastalığa yakalananların çoğunun D vitaminlerinin düşük olduğu tespit edilmiş. Özellikle <coughs> çok pardon, e, kaybettiğimiz hastalarımızın, Allah rahmet eylesin hepsini, ya da işte e, şeyde yatanların, söyleyemedim bir türlü adını <laughs> aklıma gelmedi. E, Onların da D vitaminlerinin eksik olduğunu ve D vitamininin hayatımızda çok önemli olduğunu üstüne basa basa vurguluyorlar. Sevgili arkadaşlar, müsaadelerinizle bir bardak birazcık su içmek istiyorum. İnsan çok konuşunca <coughs> boğazı kuruyor, kusura bakmayın. Onun için D vitamini çok önemli. Sizler de kullanıyorsunuz diye düşünüyorum. Siz yazın chat'e, ben sonra okuyacağım. Çünkü ne kullandığınızı da öğrenmek istiyorum. Hani hayatınızda hangi vitaminler var? Bunları da yazarsanız çok mutlu olurum. Aslında D vitamini vitamin değil bir hormon arkadaşlar. Önceden D vitamini seviyelerine hiç bakılmazdı. Neden? Çünkü bilmezdi kimse. Yeni yeni herkes öğrenmeye başladı. Çünkü hormondan bakılan bir vitamin. Biraz da zor ve masraflı bir bakımı var herhalde. Onun için pek insanlar bakmak istemezlerdi. Yağda çözünen dört vitaminden biridir sevgili arkadaşlar ve vücutta uzun süre kalabilir, depolanabilir.
Vücudumuzda çeşitli sistemlerde ve iki yüzden fazla gen üzerinde de güçlü etkisi vardır D vitamini. Peki D vitamini faydaları nelerdir? Bizi hastalıklara karşı korur arkadaşlar. Bağışıklık sistemimiz için e, bağışıklık sistemimizi güçlü tutarak hastalıklara neden olan virüs ve bakterilerle savaşmamıza yardımcı olur. İşte fibromiyalji, tiroid, bağırsak hastalıkları, romatoid artrit, Crohn hastalıkları gibi birçok hastalığın ortadan kalmasına, işte tüberküloz gibi, grip gibi salgın hastalıkların da azaltmaya yardımcı olmaktadır D vitamini. Depresyonu azaltıyor. Ruh halinin düzenlenmesinde, yani kronik yorgunluk ve anksiyete ve depresyonu önlemede yardımcı oluyor D vitamini. E, kilo vermeye yardımcıdır. Özellikle e, kalsiyum aldığınızda kalsiyum, kalsiyum iştah kapatıcıdır sevgili arkadaşlar. Kalsiyumla beraber aldığınızda e, sizi zayıflatıyor. Bizim bütün vitaminlerimizi zayıflatıyor. <coughs> Doğru kullandığınızda, doğru şekilde kullandığınızda inanın e, zayıflamayan kimseyi göremeyeceğim. Düzenli, düzgün beslenme, düzenli vitamin kullanımı güzel şekilde sağlığınız için zayıflarsınız yani arkadaşlar. Ben denemeyle sabittir. Ben denediğim için e, yapmadığım hiçbir şeyi de buraya yazmıyorum. E, kendi üstümde denemeden de asla buraya e, notlarımın arasına almıyorum ve size de aktarmıyorum. Kemik sağlığını korur D vitamini. Kemiğin yapı taşı olan e, kalsiyumun düzenlenmesinde e, etkilidir. Bağırsaklardan kalsiyumu emmek ve böbrek yoluyla atılan kalsiyumları geri almak adına çok önemlidir D vitamini. Yani kas ve kemik hastalıklarının e, tedavilerinde de çok önemli bir yer tutar D vitamini. Solunum enfeksiyonlarını azaltır sevgili arkadaşlar. İşte astım, alerjik gibi hastalıklar, soğuk algınlığı gibi üst solunum yolları hastalıklarında çok önemlidir. Diyabet riskini azaltır. Benim gibi şeker hastalarının genellikle e, D vitaminleri düşük olur. E, ben de D vitaminim çok düşüktü bu hastalık ortaya çıkana kadar. E, neden? Hmm, hayatın kalitesi yoktu. Sürekli midem bulanıyordu. Sürekli başım dönüyordu. Dünya yerden sanki ayaklarımın altından kayıyor gibi. Öyle çok kötüydü. D vitamini, tabii ben Nutriway ile ile henüz tanışmamıştım ama D vitamini kullanımı yaptırdılar doktorlarım. Ondan sonra ben düzeldim. Sonra e, Nutriway D vitaminine tanıştığımdan beri de sürekli onu kullanıyorum. Bir yıldır da hiç kesmeden kullanıyorum. E, çünkü bağışıklık sistemini güçlü tutmak çok önemli. E, sağlıklı hamilelik için çok önemlidir. D vitamini eksikliğinde hamilelerde primlensi, yani kan basıncı bozukluğu yapabiliyor eğer eksikse hamilelikte. Bu nedenle de hamilelere folik asitle beraber verilir hatta D vitamini. Kanseri önlemede çok etkilidir. E, hücreler arasındaki iletişim düzenlemeye yardımcıdır. Özellikle kolon, prostat, pankreas ve meme kanserinde. Kalp hastalığı riskini azaltır sevgili arkadaşlar.
E, bilişsel bozuklukları önler. Beynin gelişiminde ve fonksiyonlarında, sağlıklı sinir sisteminde rol oynar. Yaşamımız boyunca yeterli miktarda D vitamini alırsak işte yaşa bağlı nörolojik hastalıklara yakalanmayız. Nedir? Parkinson, demans e, ve Alzheimer gibi hastalıklara yakalanma riskimiz azalır. İşte vücuttaki iltihabı azaltır, cilt sağlığını korur, sedef ve egzama gibi hastalıkların tedavisinde çok önemlidir. Ee, D vitamini. Nasıl faydalanırız biz D vitamininden? Biliyorsunuz üç şekilde: güneşten, gıdalardan ve takviyelerden. İhtiyacımız olanın yüzde yirmisini besinlerden, gıdalardan alıyoruz yani arkadaşlar. Yağlı balıklar mesela işte somondur, sardalyedir, karaciğer, yumurta sarısı, tavuk ve et. Bunlar gıdalar. Tüketebiliyorsak ne kadar güzel. yüzde seksen kısmını da güneşten alıyoruz. Nisan'dan Ekim'e kadar güneşten faydalanabiliriz. Şu bir yıldır çok fazla faydalanamadık tabii ki. Eğer bunların hiçbirini yapamıyorsanız da doğru bir besin takviyesi kullanacaksınız. Peki D vitamini eksikliğinin belirtileri nelerdir? Yorgunluk, kemik ve kas ağrısı, özellikle bacaklarda ve sırtta, kalçada ağrılar olabilir, daha sık hastalanmak, depresyon, yaraların yavaş iyileşmesi, saç dökülmesi, kemik kaybı ve kırıklar ve bir de ağız tadının değişmesi arkadaşlar. Ee, ağzınızda tuz tadı hissedebilirsiniz, böyle şeker tadı hissedebilirsiniz. Ağız tadınızın değişmesi de D vitamini eksikliğindendir. Sizin biriniz karşı birinizin karşına çıkabilir böyle bir şeyle. Lütfen D vitamini e, tahlili yaptırtmasını önerin. Ondan sonra da besin takviyemizi önerin. Ben günde iki tane e, kullanıyorum. Size de o şekilde tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar.